Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben video çekmiştim. Teknik arızalar yüzünden çektiğim video silinmişti. <laughs> Ve ben bir noob'um. Keşke bu kısımları kesebilsem ama size gerçek söylemeyi ne kadar da sevdiğimi bilirsiniz. Hop. Ya <laughs> neyse. Bugün madene gireceğim. Bak şuradaki tam önümdeki deliğe gireceğim. sekiz tane meşalem var. iki dakika. Arkadaşlar inşallah güzel demirlerle çıkabiliriz. Zaten serinin başka başlangıcında bir ton, bir ton demir almıştım ama elmas görürsem sıkıntı, çünkü kıramayabilirim kazmam olmadığı için. Yani. Neyse artık gireyim ya. Ha doğruya ben spawn point çekecektim, lanet olsun. Lan. Tamam. Spawn point çektiğime göre o zaman gidelim. Zaten envanteri koru açıktı en son. Hop hop. Ha doğru ya. Arkadaşlar ben bir tane e, oyun bulmuştum. Onu dümdüz direkt ben yol çekebiliyordum. Uzun süredir onu oynadığım için birazcık alışkınım. Atlayayım ya. Atlayayım. Hop hop. Hop. Şöyle hop. Hmm. Hop hop. Buradan da böyle hop. Artık geleyim şu madene ya. Yani yok artık be kardeşim. Bir madene gitmek bu kadar zor olamaz yani. Ve evet. Geldiğim gibi beni bir tane zombi karşıladı. Teşekkür ederim. Bu sana masaj yapmama izin ver lütfen. Bana o kadar gelmişsin. Masaj da yapmam gerek. Seni de keseyim ya. Hazır gelmişim. Hatta direkt ben bunu kırayım. Ne değişir ki? Ne oldu? Laga girdin değil mi? Laga... Ha! Oha! Minecraft'ta zombiler bu kadar güçlü müydü lan? Ya bir gebermedim be kardeşim. Hemen. İnek yavrusuymuş. Yani gitmeme gerek yok. Buradan aşağı inilmiyor.
Hii, aşağı nasıl gideceğim? Ana lan, altta bir şey gördüm. Meşalem de azdır yani. Şöyle. Hop. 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 Pst, patla. Patla. Oğlum patla. Baba akı yok. Nereye kaçacak? Hadi Creeper nerede? Süper hızlı ninja taktiği de yapamam ki ben. Abi çok sıkıntı. Aa, buradan aşağı iniş yapayım ya direkt ben. Şöyle. Çakıl. Şöyle. Abi neden ben yanıma kazma almadım? Ben dünyanın en zeki insanıyım. Ha! Creeper! Evet. Oh yeah. Cidden çok şey yaptı. Hmm. Meşale. Lan ikisini aynı yere koydum. Abi bu maden bir yere çıkmıyormuş ki. Abi lanet olsun ya. Bütün meşaleler o kadar koymuştum, boşa gitti. O kadar kazma salladım da boşa gitti. Hop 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 hop. Ee, hop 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 hop. Hop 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 hop. Zaten sınırsız taşım var, harca. Harca oğlum harca. Bu maden bok gibi çıktı. Oh shit. Abi az daha geberiyordum desene. Orada altta bir tane daha var. Ya benim kalıcı güzel bir madene ihtiyacım var. Hayır, burası olmaz.
En iyisi yükseklerde durayım ben. Ha. Aa bir şey. Really oh. Creeper. Dostum geri çekil. Tüh, keşke kalkan, kalkan yapsaymışım. Ha. Sana öleceğime giderim atlarım daha iyi lan. Zümrüt mü lan o? Oha, burası zümrüt madeni. Hmm. Acaba bunu köşeye sıkıştırabilir miyim? Ha! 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 Abi öldürecekler beni. Arkadaşlar benim taktiğimin ismi neydi? Süper hızlı ninja taktiği. Kazmamın da canı da az ya. Piston aşağı düştü. Ee, hadi Allah kahretsin. Hadi. Ee. Kaç, koş, kaç, koş, kaç, koş. Ha. Hayatımda ilk defa süper hızlı ninja taktiği. Bir boka yaradı diyecektim, lazer değdi. Ha demir. Buradan kazançsız çıkmak istemiyorsan ben de kazançlı çıkarım o zaman. Aa, bir çekelin gidin ya.
Tamam, artık ölsem üzülmem ama yine de çok da ölecek değilim yani. Öleceksem onurumla ölerim. Ha? Hadi şu şunlara vur, şunlara vur. Bana vurma. Aha bak, zombiye vurdu. Onu vur. Beni vurma. Lan ne oluyor? Dur ya. Ya biraz yine daha. Abi öldüm ben ya. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve o zaman ben maceraya gider. Aa. Aa.